Kareli kağıtta verilen A ve B doğruları için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bize verilen A ve B doğrularının aralarındaki mesafe her yerde aynı ve ortak noktaları yok, birbiriyle kesişmiyorlar. Dolayısıyla biz bu doğrulara paralel doğrular deriz. Cevabımız A. Aşağıdaki kareli kağıtlarda verilen KL ve MN doğrularından hangi ikisi birbirine paralel doğrular değildir? İki doğrunun birbirine paralel olması için aralarındaki mesafenin her zaman birbirine eşit olması gerekiyor ve ortak bir noktalarının olmaması, yani kesişmemeleri gerekiyor. A şıkkına baktığımızda buradaki mesafe 3 birim, buradaki mesafe 3 birim, buradaki mesafe 3 birim, buradaki mesafe 3 birim. Ortak noktaları da yok. Bunlar paralel. C şıkkına baktığımızda buradaki mesafe, buradaki mesafe, buradaki mesafe birbirine eşit. Ortak noktaları yok, kesişmiyorlar. Bu da paralel. D şıkkında aradaki mesafe 4 birim, 4 birim, 4 birim. Her yerde birbirine eşit ve ortak noktaları yok. Kesişmiyorlar. Bu da paralel. B şıkkında ise burada 2 birim, burada aradaki mesafe 2 birimden fazla. Dolayısıyla bu doğrular paralel doğrular değil, kesişen doğrulardır. Cevabımız B. Noktalı kağıtta verilen K ve M doğruları için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize verilen noktalı kağıtta K ve M doğruları kesişiyor. Çünkü ortak bir noktaları var ve bu doğrular aradaki açı 90 derece olacak şekilde kesiştiği için biz bu doğrulara dik kesişen doğrular deriz. Yani K ile M doğruları dik kesişir, doğru. K ile M doğruları kesişir, doğru. K, M doğrusuna diktir. Bu diklik sembolü. Diklik sembolümüz. K, M ile paraleldir. Bu paralellik sembolü. Dolayısıyla bu doğrular birbirine paralel değil, kesişiyorlar. Bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız D. Verilen fotoğrafta gösteri yapan Türk Yıldızları Hava Kuvvetleri bünyesinde bulunan uçakların havada bıraktıkları izler aşağıda verilen doğrulardan hangilerine örnek olabilir? Bize verilen fotoğrafa baktığımızda uçakların havada bıraktıkları izler bu şekilde bir doğru, bu şekilde bir doğru, bu şekilde bir doğru, bu şekilde bir doğru ve bu şekilde bir doğru oluyor. Bu doğrular dik kesişen doğrular olamaz. Çünkü 90 derecelik açı yapacak şekilde kesişmiyorlar. Kesişen doğrular olamaz. Ortak bir noktaları yok. Paralel doğrular olabilir. Aralarındaki mesafe birbirine eşit olarak duruyor ve kesişmedikleri için biz bunlara paralel doğrular diyebiliriz. Yani cevabımız yanlış 3, yalnız 3, cevap B.
Noktalı kağıtta verilen D doğrusunun üzerindeki noktalardan hangisi T noktası ile birleştirilirse D doğrusuna dik bir doğru parçası elde edilir? Bize verilen bilgiye göre D doğrusunun üzerindeki noktalardan hangisi T noktası ile birleştirilirse D doğrusuna dik bir doğru parçası elde edilir. Bunu bulmamızı istiyor. T noktasından dik bir şekilde indiğimizde C noktasından geçiyor dikmemiz. Yani C noktası ile birleştirilirse dik bir doğru parçası elde edilir. Cevabımız B. Verilen D doğrusuna dikme çizilebilmesi için A noktası aşağıdaki hangi nokta ile birleştirilmelidir? A noktasını D doğrusuna dikme çizilebilmesi için hangi nokta ile birleştirmemiz gerektiği soruluyor. A noktasından dik bir şekilde indiğimizde M noktasından geçiyoruz ve A, M arası AM doğru parçası D doğrusuna dik oluyor. Cevabımız C. Noktalı kağıtta verilmiş olan KLMN dikdörtgeni ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bize verilen KLMN dikdörtgenine göre KL kenarı paraleldir NM kenarı, KN kenarı paraleldir LM kenarı, KL paraleldir NM, A şıkkı doğru. KN doğru parçası ile NM doğru parçası arasındaki açı 90 derece ve bunlar birbirine dik. B şıkkı da doğru. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. KN kenarı ile LM kenarının uzunluğu birbirine eşit olacak. C şıkkı da doğru. D şıkkında KN paraleldir KL demiş. KN doğru parçası ile KL doğru parçası dik kesişiyor. Bunlar paralel olamaz. Bu yanlıştır. Cevabımız D. Verilen küpe göre aşağıdaki doğru parçalarından hangileri birbirine paralel değildir? İki doğru parçasının birbirine paralel olabilmesi için aralarındaki uzaklığın daima aynı olması lazım ve ortak bir noktalarının olmaması, yani kesişmemeleri gerekiyor. A şıkkına bakalım. KR doğru parçası paraleldir PL. KR burada, PL burada birbirine paralel. A şıkkı doğru. RS ile LM doğru parçası birbirine paralel. Doğru. C şıkkı KL ile SN doğru parçaları birbirine paralel. Doğru. D şıkkı KL doğru parçası ile MN doğru parçası birbirine paralel değil. Dolayısıyla D şıkkımız yanlış. Cevabımız D.
Dikdörtgensel bölge şeklindeki kağıt üzerinde verilen KL doğru parçasına paralel doğru parçası aşağıdaki katlamalardan hangisi ile elde edilir? Paralel olması için KL doğru parçası ile ortak noktasında olmaması lazım. Yani kesişmemeleri gerekiyor ve aralarındaki uzaklığın her yerde aynı olması gerekiyor. KL doğru parçası burada. KL ile buradaki doğru parçamız kesişiyor. A şıkkı olmaz. KL ile bu doğru parçası aralarındaki uzaklık her yerde aynı olmadığı için bunlar paralel değildir. KL ve KL bunlar çakışık oluyor C şıkkında. D şıkkında KL ile buradaki katlama çizgisi birbirine paralel. Cevabımız D. İki doğru aralarında 90 derecelik açı olacak şekilde kesişmektedir. Buna göre iki doğru aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek olarak verilebilir? Bize verilen bilgiye göre iki doğrunun arasındaki açı 90 derece. Bizden istenen iki doğru 90 derecelik açı olacak şekilde kesişiyorsa iki doğru aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek olabilir? 90 derecelik açı ile kesişen doğrular dik kesişen doğrulardır. Cevabımız C. Ayşe'nin oturduğu mahallenin planı aşağıda verilmiştir. Buna göre planla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize verilen bilgiye göre Ayşe'nin oturduğu mahallenin planı bize verilmiş. Bizden istenen planla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu. A şıkkı Bumerang Caddesi, dik Günay Caddesi. Bumerang Caddesi burada. Günay Caddesi burada. 90 derecelik açıyla kesişiyorlar. A şıkkı doğru. B şıkkı Meraklı Sokak dik Zoom Caddesi. Meraklı Sokak ile Zoom Caddesi kesişiyor ama dik bir açıyla kesişmiyor. Onun için bu yanlıştır. C şıkkı Zoom Caddesi paraleldir Bumerang Caddesi. Zoom Caddesi burası, Bumerang Caddesi burası. Dolayısıyla bunlar birbirine paralel. C şıkkı doğru. Günay Caddesi ile Meraklı Sokak kesişir. Günay Caddesi ile Meraklı Sokak burada kesişiyorlar. Dolayısıyla bu ifademize doğru yanlış olan B şıkkı, cevabımız B.